Adopt Me oynayacağız. Ve size şey, videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu önemli. Abone ve like atarsanız ben daha çok video atarım. Arkadaşlar eventin bitmesine son beş gün var. Yani event bitmeden üç binlik pet almaya çalışın. Ben de öyle ederim. Ve bir ev daha alalım mı? Hadi bu araba. Beklenen de bu zaten. Benim iki tane evim oldu arkadaşlar. Ana neredeler? Nereden gideceğim? Bu evet. Diğer eve nasıl gideceğim? Ama evet, bir o bir o bir o. Renklerini değiştireceğim. Biri yeşil olsun. Bir de daha iyi yeşil olsun. Mis gibi oğlum. İkiniz aynı tonda oldu. Bilmiş. Sevdalar, sevdalar. Gift, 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 gift. Body wash çekiyorum. Arkadaşlar şimdi balonlarla alabilirsiniz şey yumurtaları. Aldım. Biraz trade yapmış. Bana bakın. Oroku bana ver. Ya İstemiyorum ben bunu. Ben bunu ona veririm bir tek. Çünkü ben bunu üç yüz elli aldım lan. Sevdalar, sevdalar. Baby, baby, şap tüt tüt tüt, baby, şap tüt tüt tüt, baby, şap pap pap. Arkadaşlar teknenin üzerinde var. Sonra git. What the what? Arkadaşlar çok like gelirse sınıf arkadaşımla da video gelecek. En yakın zamanda. Ama sizin hızlıca like atmanıza bağlı o.
Arkadaşlar bir de o otuz like de arkadaşımı getireceğim. Adı Efe Cemal. Onun da kanalı var Bay Komik diye. E, ben bulursam, arkadaşımdan alırsam koyarım videonun sonuna onun kanalında. Arkadaşlar bir de abone olursanız daha çok video gelecek. Şu köprü de var arkadaşlar. Şu köprü de var arkadaşlar. Şurada arkadaşlar. Şu köprünün üstünde var arkadaşlar. Sonra şurada var. Şurada var. Parkta var. Parkta gideceğiz şimdi arkadaşlar. Şurada var. Şurada var. Şurada var. Arkadaşlar bir de uzun işinizi almaz üç bin toplamak. Ben bu üç bin toplamak için üç bin verdim. Arkadaşlar nasıl yapacaksınız biliyor musunuz? Yani e, e, mesela bazılarımız yarım saat bir saat oynuyordur. Ama bazılarımız üç dört saat oynuyordur. üç dört saat oynayacağını bu oyuna gelir. Bekler bekler yumurtalar çıkar alır hepsini. Ve kasar. Ben öyle yaptım. Yarım saat oynadım öyle. Yarım saatte bir bit kastım ve oldu. Bir şey deneyeceğim. Şuraya geleyim. Sonra düz yap. Bunu Allah kaydım. Şunu düz yapayım. Allah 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 Allah. Aman boş ver, kendi elimi tutmak daha keyifli. Arkadaşlar çok e, yorumda yazın abi fotoğrafımı gösterir misin diye göstereceğim şey, e, video şey tipimi. Ve burada da arkadaşlar ve son.